Merhaba ve hoş geldiniz. Hiç öyle bir an yaşadınız mı? Hani etrafınızdaki her şey aslında aynıdır ama siz onu sanki ilk defa görüyormuş gibi bambaşka hissedersiniz. İşte bugün ruhsal uyanış dediğimiz o derin ve kişisel dönüşümün işaretlerine şamanların gözünden bakacağız. Yolculuğumuza bu soruyla başlıyoruz. Çünkü her şeyin tanıdık ama bir o kadar da yabancı hissettirdiği o an var ya, işte uyanış genelde tam da böyle iç dünyanızdaki o ilk fısıltıyla, o ilk değişim hissiyle başlıyor. Şimdi bu yolculuğun ilk adımları genelde biraz hmm, kafa karıştırıcı olur. Her şey içerideki o belli belirsiz kıpırdanmalarla, içinizde temel bir şeylerin kökten değiştiğine dair o tuhaf ama güçlü hisle başlar. Bu hissi şöyle tarif edebiliriz. Artık eskiden olduğunuza inandığınız kişi değilsinizdir. Sanki yıllardır üzerinize giydiğiniz, toplumun size biçtiği bir kostümü, bir maskeyi çıkarıp atmışsınız gibi. İnanılmaz bir özgürleşme hissi. Peki nedir bu yeni his? Aslında bu, sizi kendi gerçeğinize, yani içsel pusulanıza doğru çeken bir güç. Gerçekte kim olduğunuzla hizalandığınızda ortaya çıkan o derin neşe ve anlam duygusu. İşte o pusula sizi oraya çağırıyor. Ve bu içsel değişimle birlikte bir bakıyorsunuz eskiden hiç sorgulamadığınız alışkanlıkları, düşünce kalıplarını sorgulamaya başlamışsınız. Ben bunu neden yapıyorum ya da bu düşünce gerçekten bana mı ait diye sormak bile size inanılmaz bir tatmin duygusu veriyor. Bu içsel farkındalık derinleştikçe bir sonraki aşama başlıyor. Dış dünyanızla aranızda bir uçurum oluşmaya başlıyor. Ve dürüst olalım, bu kısım biraz zorlayıcı olabilir. Çünkü artık eski dünyaya sığmadığınızı anlıyorsunuz. Bu gerçekten sancılı bir süreç olabiliyor. Yıllardır tanıdığınız dostlarınızla, ailenizle, hatta çevrenizle bile enerjinizin artık uyuşmadığını fark ediyorsunuz. O sohbetler, o buluşmalar artık sizi beslemiyor, tam tersi yoruyor. İşte burada karşınıza kocaman bir ayrım çıkıyor. Bir tarafta yüzeysellik, sosyal maskeler, sizi aşağı çeken o eski, illüzyon dolu dünya. Diğer taraftaysa aradığınız o otantik, anlamlı, gerçek bağlantılarla dolu, sizi canlı hissettiren yepyeni bir yaşam. Jiddu Krishnamurti'nin çok güzel bir sözü var, tam da bu durumu özetliyor aslında. Hissettiğiniz o yabancılık belki de bir sorun değil, tam tersi sağlıklı bir uyanışın işaretidir. Sanki sahte olan, yapay olan her şeye karşı bir tür alerji geliştiriyorsunuz. Artık dayanamıyorsunuz. Sadece sadelik ve anlam arıyorsunuz. Bu işinizi değiştirmek, bambaşka bir yere taşınmak anlamına gelse bile kalbinizin sesini dinlemek istiyorsunuz. Eski dünyayı ve onun illüzyonlarını geride bırakırken dünyaya bakışınız da tamamen değişiyor. Sanki gözlerinizdeki o perde kalkıyor ve her şeyi ilk defa gerçekten görmeye başlıyorsunuz. Farkındalığınız genişliyor, Ve bu keskinleşme sadece bildiğimiz beş duyuyla sınırlı değil, hayır. Görmeniz, duymanız evet daha hassas hale geliyor ama asıl olay daha derinde. Sezgileriniz, yani o iç sesiniz çok daha güçlü konuşmaya başlıyor. Ve empati, başkalarının acısını, dünyanın derdini sanki kendi içinizde hissediyorsunuz. Peki bu sezgiler nasıl çalışıyor? Aslında çok basit bir mekanizması var. Duygularınız size bir rehber oluyor. Kendinizi kötü, sıkışmış, enerjisiz hissediyorsanız bilin ki o yol, o durum doğru değil. Ama neşe, huzur, ferahlık hissediyorsanız işte o zaman doğru yoldasınız demektir. Bu kadar basit. Ve sonra tuhaf bir şeyler olmaya başlıyor. Hayatınızda tesadüf diyemeyeceğiniz kadar anlamlı olaylar yaşanıyor. Sanki her şey görünmez bir el tarafından sizin için mükemmel bir şekilde ayarlanıyor. Bu anlamlı tesadüflerin, yani eş zamanlılıkların en bilinen örneklerinden biri de her yerde tekrar eden sayılar görmeye başlamanızdır. Mesela ne zaman saate baksanız on bir on biri görüyorsunuz. Ya da bir bakıyorsunuz plakalarda, fişlerde, her yerde yirmi iki yirmi iki gibi sayılar beliriyor. İşte bunlar evrenin ya da ruhsal rehberlerinizin size gönderdiği küçük işaretler, doğru yoldasın, devam et mesajları gibi yorumlanır genelde. İşte tüm bu içsel dönüşümler, bu yeni farkındalık hali en sonunda hayatınızın her alanına sızmaya başlıyor. Artık yeni gerçeğinizi sadece hissetmiyorsunuz, onu yaşıyorsunuz. Motivasyonunuz kökten değişiyor. Eskiden belki korkuyla, endişeyle aman başıma bir şey gelmesin diye hareket ederken, şimdi kararlarınızın arkasında sevgi var, güven var, neşe var ve başkalarına hizmet etme arzusu var. Hayatınızdan drama, çatışma kendiliğinden çekiliyor. Kendinizi veya başkalarını yargılamayı bırakıyorsunuz. Bir ağaca baktığınızda, bir hayvanı sevdiğinizde onlarla aranızda derin bir bağ olduğunu hissediyorsunuz. Ve içinizde dünyayı daha iyi bir yer yapma isteği filizleniyor. Ve belki de en harikası şu, İçinizde nedensiz, durup dururken ortaya çıkan bir mutluluk, bir şükran duygusu beliriyor. Sadece nefes alıyor olmak bile sizi inanılmaz bir neşeyle dolduruyor. Var olmanın kendisi bir kutlamaya dönüşüyor. Şunu unutmamak lazım. Bu uyanış bir son değil, tam tersi. Bu her şeyin yeniden başladığı yer. Çok daha gerçek, çok daha anlamlı, yepyeni bir hayatın ilk adımı. Ve bu yolculuğu hepimizin üzerinde düşüneceği o derin soruyla kapatalım. Eğer uyanmak buysa, peki gerçekten canlı olmak ne anlama geliyor?